Evet, onlar şimdi gölün kenarına gidiyorlar. Gölün kaynağına hem de. Dereye gidiyoruz. Bak cıbı cıbı yapacağız birazdan. Gölümüzün kaynağına. Hamza, Sare. Şimdi gölün kaynağına doğru geldik. Gölü besleyen dereye geldik. Birazdan cıbı cıbı yapacağız.
Çocuklarımızı doğal hayata alıştırmak, gerçek hayatla buluşturmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ve gölün kaynağındayız. Yaşasın.
Bugün de toprağa dokunsunlar, suyla oynasınlar, canlıları, oradaki yaşayan canlıları fark etsinler diye gölün kaynağına geldik.
Sare çorabını çıkar. Çorabımı çıkarıp gireceğim. Düşeyim ne olacak ki? Hamza çıkar. Evet. Hazır mıyız Sare?
Burada çocuklarımız oynarken şunun farkına vardılar.
Ne oldu Sare? Buz gibi değil mi? Buz gibi değil mi? Alışık değilsin ondan.
Buradaki hayat sanal oyunlarla, çizgi filmlerle kıyaslanamayacak kadar harika, mükemmel ve eğlenceli.
Hamza sen de bacağını çemre. Bacağını çemre. Bacağını. Peki.
Bunun farkına varmaları, beni itiraf etmeleri beni çok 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 sevindirdi ve yaptığım işin de ne kadar anlamlı olduğunu bir kez daha fark ettim.
Çok güzel. Sare, Kübra sen de gel. Burada sekmez. Ben böyle gideceğim bu tarafa doğru. Gelmek isteyenler gelsin.
Şunu da tecrübe etmiş oluyorum ki çocuklarımıza yapma, etme demek yerine yapacağı mecraları, uygulayabilecekleri yaşam tarzını önlerine sunmak, onlar için alternatifler üretmek daha anlamlı ve çözüme daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Gel be Hamza. Sareciğim burada senin için klorlu su olmaz. Bu doğal su. Dağdan kar suları, yağmur suları akıp geliyor bak mis gibi. Değil mi? Orada öyle gözüküyor. Altına baksan orası da yağmurlu gözüküyor, çamurlu gözüküyor. Bak Hamza güzel gidiyor. La la la.
Çok güzel ya.
Harika bence. Gel Sare sen de. Hatta içerim bile ben bu suyu. Evet.
İyi.
Kübra baksana kaynağına ne güzel dağlardan geliyor. Gel senin elinde tutayım. Kaynağına doğru yavaş yavaş ilerleyelim.
Bak.
Evet gel, çok güzel. Biz hatta böyle yapardık çocukken. Kübra sen de böyle yapar mıydın?
Evet.
Gel. Hamza bile bir şey yapmıyor. Hamza senin altını çık.
Burada Asma Fan ve Hamza suyla oynarken aynı zamanda kendine özgüvenleri geliyor.
Sen de gel. O zaman kenardan gel sen de.
Taşların üzerinde kaymadan ya da düşmeden geçebilmenin verdiği bir iş yapabilme becerisi artıyor.
Olsun. Kesin.
Bu da onları mutlu kılıyor.
Gel gel tutacağız, gel buraya.
Çünkü bir şey yapabildiğini anlayan ve bunu gören kişilerdeki yaşama şevki artmakta.
Sare zaten videoları izleyenler Sare'yi tanırlar. Sare bir Mutsuzluk üretme fabrikası. Bakın burada bile mutlu olmuyor. Hamza'ya bak, halinden memnun. Emin adımlarla ilerliyor. Harika. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Çok güzel Hamuş. Asım burası biraz daha derin sanki. O zaman gayret etmelisin Sare. Çamurlu bak, çamurlu bak. Hamuş'la sohbet edeceğiz birazdan.
Arkada biri ağlıyor. O bir şey batmasa da ağlar.
Hamza deneme yapıyor. Bakın denemeci Hamza. Deneme Hamza'sı ya.
Babası dayanamadı.
Ne yapayım?
Kızını kurtarmaya gidiyor. Neyden kurtaracaksa artık. <laughs>
Sanırım Sare biraz daha fazla ilgi istiyor. Oysa normalde çok rahat gelebileceği halde o bir önceki videodaki gibi beni deve zannediyor.
Burası çok derin Asım Affan.
Sırtımda taşımamı istiyor. Ne yapalım? Babalık bunu gerektiriyor.
Olur. Ben yolun bu tarafındayım.
Aa!
Nasıl gideceğim? Ayağım yandı. Ayağım.
Ve kızını kurtaran baba.
Gideceğim. Ben şuradan inebilirim. Yandı ayağım.
Nazlı Sare'yi taşıyorum şu anda. Nazlı Sare.
Baba.
Efendim?
Ben taştan taşa doğru gittim. Hemen şelalenin
Nazlı Sare.
Nazlı Sare.
Hadi gel seni suya koyalım.
Baba ben şelalenin üstünden atladım.
Ya. Hadi gidelim biraz daha.
Yandım. Hadi bakalım.
Benden bu kadar dostlar.
Terliğim nerede?
Asım burayı sevdin mi oğlum?
Elimi tutmak.
Asım burayı sevdin mi? Bura hakkındaki görüşlerin neler?
Ay baba pantolonum ıslanıyor.
Olsun, bir şey olmaz ki.
Benim bile pantolonum.
Bura hakkındaki görüşlerin neler Asım?
Güzel.
Çok mu güzel? Sevdin mi burayı? Sare sen sevdin mi? Ha?
Bir daha gelelim mi?
Bir daha gelelim mi?
Evet.
Hamza gelmek istiyor musun bir daha?
Mayomamızı giyelim.
Mayomamızı giyelim öyle mi? Tamam, mayomamızı giyelim, bir de havuz alalım.
Girdim. Baba ben de denize girdim.
Görüşmek üzere. Bir dahaki sefere mayomamızla göstereceğiz size.
Evet.